Boşuna değil bu şehrin yüreğime hüzün veren akşamları. Boşuna değil inan bu yanaklarımdan süzülen gözyaşları. Giderken kapıyı sert çekenlerin dönmemeleri boşuna değil. Kırılmışlığım, kızgınlığım, hayata dair küskünlüklerim ve ve yapayalnızlığım boşuna değil. Yüreğimin çalınışı, sevdalarımın ayaklar altına alınışı, hayatımın, hayatımın böyle çalkalanışı boşuna değil. Boşuna değil, haksızlıkların karşısında dimdik duruşum, riyakarlıklarını insanların yüzüne vuruşum. Gerektiğinde inandıklarım için en sevdiklerimi bile kırıp savuruşum boşuna değil. Yaşamak ki rezilce olsa bile çoğu kez Yaradan'ın bir armağanı deyişim, en ağır ihanetleri dost dediklerinden görüşüm boşuna değil. Ve ömür, ve ömür dediğimiz bu hayatın son deminde umudumu yitirmeden, her akşam batan güneşe rağmen sabahı bekleyişim, seni yüreğimde hissedişim, kıyıya vurmuş batık bir sandal gibi gönül sahilinde duruşum, İnan bana boşuna değil. Yani, yani yıllardan sonra bu sevgi boşuna değil. Çekilen acılarıma, Tanrı'dan mucize gibi bir hediye bana. Anlıyorsun değil mi? Sana sevdalanışım, böyle yürekten bağlanışım boşuna değil. Boşuna değil bütün bu yaşanılanlar. Sen yaşanılacak son sevdamsın benim. İnan bana sevgilim. Benim seni böyle sevişim, senden öncekileri unutmak isteyişim boşuna değil.